Kuryelerin bir çağrısı var adaylara. Bir de ona bakacağız. Motokuryeler deyince özellikle son dönemde biliyorsunuz trafik kazalarıyla gündeme geliyorlar. Motokuryeler dertli, onlar da sesini duyurmaya çalışıyorlar. Çünkü sabahtan akşama kadar bir motorun üstündeler, sokaklarda, caddelerdeler ama araç sürücülerinin birçoğu saygı duymuyor. Saygı duymadığı gibi onlara kazalara sebep olunuyor. Kimileri yaralanıyor, kimisi hayatını kaybediyor. İşte motokuryeler bir protokol hazırladılar. Protokol net, şeffaf ve çok pratik, kısa sürede önlenebilir maddeleri içeriyor. Trafik kazalarının önüne geçebilmek için. Ayrıca sadece kendi hayatları değil, her bir kaza önlenerek başkalarının ölümünün de engellenebileceğini söylüyorlar. Bu protokolleri imzalayan başkan adayları da var, imzalamayanlar da var.
Bizler motokuryeyiz. Bu seçimde belediye başkanlarından ve belediye başkan adaylarından taleplerimiz ve isteklerimiz var.
Günlük yaşam hızı arttıkça insanlar alışverişe, yemek yapmaya vakit bulamadıkça ya da rahata alıştıkça motokuryelerin sayısıyla birlikte hızı ve ölüm sayıları arttı. Ancak güvenliklerini sağlayan unsurlar aynı hızla artmadı. Kurye Hakları Derneği Türkiye'de çalışırken hayatlarını kaybeden motokuryelerin kaydını tuttu. 2022'de en az 58 olan motokurye ölüm sayısı 2023'te 68'e çıktı.
Buradan tüm belediye başkan ve adaylarına sesleniyorum. Bu protokolü imzalayın. Kuryeleri yalnız bırakmayın.
Protokolde daha fazla ölüme neden olan bariyer değişimi, park ve dinlenme alanı talep ettiler. Bazı protokol maddeleri ise sadece motokuryeleri değil, tüm vatandaşların hayatını koruyan maddeler. Kazaya sebep olan çukurların onarılması, yine kazaya sebep olan refüjlerdeki yanlış yeşil alan sulamanın önlenmesi, yol çalışmalarında gerekli işaretlerin gerektiği yere görünür konulması, sokak tabelalarının okunur olması, kuryelerin farkındalık çalışmalarının artması. Fayda üretmek isteyen motokuryeler, gönüllü kuryelere depreme hazırlık eğitimlerinin verilmesini talep ettiler. Bu protokolü imzalayan adaylar oldu. Eskişehir Büyükşehir Emek Partisi Belediye Başkan Adayı Hüseyin Öge, Eskişehir Odunpazarı AK Parti Belediye Başkan Adayı Özkan Alp, Manisa Salihli CHP Belediye Başkan Adayı Mazlum Nurlu, İzmir Menderes TİP Belediye Başkan Adayı Zeki Günaydın. Motokuryeler tüm il ve ilçelerdeki belediye başkanları ve her parti adayının bu protokolü imzalamasını istiyor. Randevu taleplerine cevap bekliyorlar.
Kim kuryenin yanındaysa kurye de onun yanında.